Türkiye'deki bu yangınlardan dolayı her birimiz çok üzgünüz. Her birimiz o ailelerin yanındayız tabii ki, bu ayrı bir konu ama o ailelerin yaşadığı psikoloji, o insanların yaşadığı psikoloji tamamen çok farklı ve toplumun orada yaşamayan diğer şehirdeki, illerdeki insanların bile onların yanında olup ne kadar üzüldüğünü görmüş olduk hep birlikte. Ki tabii bu onların yaşadığı durumu ifade etmemiz için yeterli değil. Tabii orada yaşayan insanların yaşadıkları durum tamamen farklı. Çünkü psikolojik açıdan tamamen yıpranıyorlar. Bir anda neyin içinde olduklarını şaşırıyorlar ve nasıl müdahale etmeleri gerektiğini bilmiyorlar. Bu durumda da neyle baş edeceğini, nasıl baş edeceğini bilemiyorlar ve onların yaşadıkları durum, psikoloji çok çok farklıdır. Bu tür insanlara, bu tür olay yaşamış, afet olsun, kriz durumu olsun veya travma yaratacak problemlerin üzerinde durulması ve o an bile olmasa daha sonrasında bu ilk yardım psikolojisini yapmamız gerektiğidir. İlk yardım psikolojisi de şudur ki bak, dinle ve bağ kurdur. Hani bunların başlıkları vardır. Ya bu başlıklar altında ilerlemesi gerekiyor aslında insanlarla iletişim kurarken meslektaşlarımın. Ve bu psikolojik yardımda önemli olan insanların psikolojisini anlayıp onları bunu yani daha kötü olabilirdi veya şu an bu halin için şükret tarzında yanıtlar vereceğimize o insanları dinlememiz gerekiyor. O insanları anlamamız gerekiyor. O insanların kendilerini rahatlatmak için bu durumu ifade etmelerine izin vermemiz gerekiyor. Ve bu nebzede yani birleşip aslında bir olup bu insanlara yardım etmemiz gerekiyor. Yoksa kimse yani mükemmel değil, hiçbir insan mükemmel değil ve herkes hata yapabilir veya demiyorum ki işte bunu yaptığınız için yanlışsınız ya da hani şu cümleyi açıklamaya çalışıyorum. Bu şu anki halin için şükretmen gerekiyor demek yerine hani en azından onları dinlesek, onlara kendilerini rahatlatma fırsatı versek bunlar için daha iyi olacaktır. O insanlar için daha iyi olacaktır. Mesela travma yaratacak veya işte bu afet olayları dediğimiz olaylarda karşılaştığımız zaman herkes farklı tepkiler verir. Bazısı çok fazla tepki verirken bazısı hiç tepki vermeyebilir. İnsanların Yapılarına bağlı. Bazıları donup kalabilirken dediğiniz gibi bazıları bağırabilir, feryat figan yapabilirler. Bu işte insanların tepkilerini farklı, yani tepki göstermelerinin farklılığından kaynaklıdır. Evet, hepimiz çok üzülüyoruz bu durumlara. Sosyal medyadan hepimiz takip ediyoruz ama şu an o insanların yaşadıkları bu durumun görüyorlar, evet, ve daha fazla canlarını yakmamamız gerekiyor aslında. Onları dinlememiz gerekiyor. Az önce de dediğim gibi dinlersek, onlar kendilerini yaşadıklarını anlatırsa daha ilerideki travma dediğimiz durumu daha az yani daha az bir etki gösterecek şekilde ele almış oluruz. Bu son zamanlarda gördüğümüz haberler ard arda her gün her gün gösterildikçe insanlar tabii ki de daha çok paniğe, insanlarda daha çok paniğe neden oluyor ve insanların korkmasına ve ne yapacağını bilemeyecek hale geliyor. Ve insanların bu şekilde orada olmasalar bile şu an bir travma yaşıyorlar. Hani televizyondan izledikleri kadar bile travma yaşayabiliyorlar. Hani ya bizim de başımıza gelirse ya da bizim başımıza gelirse biz ne yaparız diye düşüncesine kapılıyorlar ve orada olmadıkları halde bu strese gene kapılabiliyorlar. Herkes aslında stresi veya kendisini yönetmek için bir becerisi vardır. Bu becerilerini kullanması gerekiyor ve bu becerilerini unutmaması gerekiyor. Şöyle, mesela bir karşımıza bir problem çıktığında bu problemi çözmek için bizim eskiden getirdiğimiz, yani daha önce yaşadığımız tecrübelerimiz vardır ve bu tecrübelerimize dayanarak aslında biz duygularımızı yönetebiliriz, kendimizi ifade edebiliriz. Şu anda da onu yapmamız gerekiyor. Çünkü öfkeyle veya korkuyla ayağa kalktığımızda, korkuyla davrandığımızda veya öfkeyle davrandığımızda mantığımız devre dışı kalıyor. Hislerimiz daha yoğunlaşmaya başlıyor bu durumlarda ve şu an kendi mantığımızı koruyup kendimiz yaranan bu problemi mantık çerçevesinde ve bütün problemleri nasıl çözdüysek bunun da üstesinden gelebileceğimiz gücümüze inanmamız gerekiyor aslında. Ve insanlarımız ne yapmalıdır dediğimizde birbirimizi anlamaya çalışmalıyız bence her birimiz. Çünkü insan başkasını yerine koyduğunda, kendisini başkasının yerine koyduğunda insan olur. Hani onun duygularını anlayabildiğinde insan olur. Yoksa onların duygularını yok saydığımızda veya önemsemediğimizde biz insan olamayız ki.